Evet. Ee, sevgili Osman Çalışkan'la e, bir çarşamba sabahı daha Bıldırcın meralarına geldik. Şu an kendisi hazırlanıyor.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam efendim.
Alageyik filmdeki gibi sen sıcak evden çık, bıldırcın peşine gel. Avcı olup da hangi akla hizmet ediyorsak tabii ki malum. Ama Amazon Avcılar Kulübü olarak bir şeyler yaptığımızı, tabii bu işi yaparken de kendimizi değil, ava gönül verip de gitmek isteyip de gidemeyen dostlarımızı az çok gözdeki verebilmek için kameraman bir arkadaş tuttuk. Bıldırcından daha fazla maliyetli. İnşallah bakalım. Gerçi e, Doktor Ali kadar olamazsak da ayağımızda fosforlu bu senenin modası, avcı arkadaşlar olmasın diye av elbisesi. Bu da yüz on iki diye yazıyor. Sizine bakmayın. Üste ne kadar kabalas olmasa da yaban tarzı, yani yaban, çok yaban tarzı tişörtümüz. Allah razı olsun atamızdan. O olmasa zaten bizim kafamız bu sene üşüyecekti yani. Şimdi sizlere doğanın en vahşi, en vahşi bıldırcın canavarını salmak istiyorum. Evet arkadaşlar, size Karadeniz'in en vahşi bıldırcın canavarını tanıtmak istiyorum. Farkındaysanız şu anda kafesi sallıyor. Erol'cum çeker misin? Bak kafes sallanıyor. Gö- görüyorsunuz arkadaşlar. Lütfen biraz uzak dur. Tamam, sakin ol. Hadi. Tina buraya gel. Tina az gel. Anam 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 anam. Bekle. Karadeniz'in en vahşi britonudur. Bıldırcın canavarı. Allah'ın izniyle şu anda tüfeğimizi alıp bir av partisi vermek istiyorum. Tek başıma. Bismillahirrahmanirrahim deyip görüşeceğiz inşallah.
Hadi rastgele Osman Bey. Evet, hazırız herhalde Osman Bey.
Evet, bıldırcın canavarımız Tina da hemen başladı görevini yapmaya. Evet Osman Bey, Mera'ya ilk adımımızı attınız. Şöyle kısa bir Mera'nın görüntüsünü seyircilerimize gösterelim.
Ben Mera'yı anlatayım size sanırım.
Evet. Mera ile ilgili kısa bir bilgi de alabiliriz Osman Bey.
Mera bir çeltik alanı. Aşağı yukarı otuz dönümlük bir araziye sahip. Yan tarafımızda eniştemin babası var. Kendisi koyu Laz'dır. Oraya maalesef yaklaşamıyorum. <laughs> Avcıya, hayvanlara karşı olan bir insan. Gazayla kendimizi vurdurmayalım. Biraz da yaşlı bir insan olduğu için. Bu tarafta annemlerin ev, annemlerin evi var. Annem de rahatsız olmasın. Tina! Hadi kızım gel. Sürdürülebilir avcılık için üç fişekle devam ediyoruz. Hadi kızım.
Son mesajı tekrar alabilir miyiz Osman Bey?
Sürdürülebilir avcılık için üç fişekle devam ediyoruz.
Teşekkür ederiz. <clears throat>
Neredesin lan?
Fermada olmasın.
Hani kızım? Hani kızım? Hani? Hadi. Hani nerede, yok mu? Yok mu Tina? He? Yok mu? Hadi. Hadi.
Osman Bey, e, sevgili Tina ile ilgili de kısa bir bilgi alalım. Ya zannedersem yeni bu sene ilk avlarından biri.
Ee, Briton'la ben bu sene ilk avlanıyorum. Briton'la e, nasıl derler? Korktuk kısacası. Daha önce draktar besledim. Tabii ben draktarı her zaman yine diyorum. Tüm avcı arkadaşlar da bunu bilsinler. Ben draktarı av köpeği demiyorum. Draktar bir av makinesi. E, D N A'sıyla oynanıp da mükemmel bir av hayvanı.
Üretmişler. Tabii ki onu eğitebilmek mesela. Yani e, Drahthaar bir köpeğini alıp da ben Drahthaar bakıyorum demekle olmuyor.
Bu arada Tina fermada olabilir.
Bu ara Tina yok. Boyu küçük. Tina'ya bakıyoruz. Erol Tina'ya bir... Oradaymış. Ha, geliyor. Drahthaar'ı iyi eğitmek lazım. Ona vereceğiniz o bir sene eğitimi mükemmel eğitmek lazım ki size mükemmel bir av yapsın. Ama Drahthaar'ı normal alıp da kapıya bağlarsanız size çok sıkıntı yaratabilir. Çok dik, hırçın bir hayvan. Ama Breton'a gelince Breton mükemmel. Bir püskürtte kanlı doyan, atom karınca misali az yakıtla çok hızlı giden bir köpeğimiz. Buyurun.
Evet, Epagneul Breton'un Mera'daki çalışmasını görelim arkadaşlar.
Meraları.
<clears throat> Bu zannedersem beşinci av Osman Bey.
Evet, beşinci avı. Ve merayı şu anda kafasına ezberledi. Yani burada bu merada ilk avı. Ama değişik. Breton'un burada ilk avı. Ama toplam itibariyle bu beşinci avı. Evet.
Evet, Tina'mız bir kokuya düştü. Hatta şu an fermada.
Aferin.
Çok güzel. Evet, sabahın ilk e, kaç sekizinci dakikası. Şu an kameranın saatinden bakıyorum. Ve Tina e, arazinin ilk elli metresinde vermiş olduğu fermayla Sayın Osman Çalışkan'ın güzel bir atış sonucu ilk bıldırcınımızı alıyoruz. Evet, Tina'nın aportunu şu an izliyorsunuz.
Tina. Gel canım gel. Gel. Metre mesafeden kokuya girdi. Bana direkt aport yapmadı çünkü daha ilk biraz oynayarak naz yapıyor.
Mevzusu.
Sana kurban olurum ben sana. Sana kurban olurum ben. Aferin kızım benim. Hadi ver. Hayır. Hayır. Ver. Hadi Tina. Lütfen. Hayır. Tamam. Tamam. Tina.
Evet, hemen görevinin başına devam.
Tertemiz bir kuş. Yani bunu başka bir köpekle yapsaydınız herhalde parçalanmış bir kuş elde ederdiniz. Buyurun hemen görevin başına.
Bu arada hemen görevinin başına dönüyor Tina.
Evet, e, Breton boy olarak biraz kısa olduğu için gördüğünüz gibi zaman zaman görüntü problemi yaşıyoruz. Ama meradaki arama taramasını gördüğünüz gibi profesyonel bir köpek gibi.
Hava olayı e, süper. Şu anda hava hiç esmiyor. Ama eğer e, hava hafiften bir rüzgarlı olsaydı mükemmel kuşlar merada bulabilirdi. Siz avlanmıyorsunuz. Siz sadece bekliyorsunuz. O sizin görevinizi yerine getiriyor.
Kaç aylık Osman Bey bu Breton?
Bu şu anda dokuz aylık.
dokuz aylık.
Evet.
Yalnız bunda bazen
Evet, kokuya girdi Erol Bey galiba. Ya oradan kuş yürüdü.
başladılar. Zaman zaman ferma e, fermalarını görmekte sıkıntı yaşayacağınız <laughs> bir mera gibi görüyoruz.
Yani evet, boy faktörü.
Bipper, Bipper, e, Bipper gerekli olur mu acaba size ilerleyen dönemlerde?
Vallahi bir pır gerekli oldu da bir pır taşıyabilir mi o meçhul.
Kendisi Bipper kadar zaten, değil mi?
Breton yetiştirmek isteyenler Breton'a kendi çocukları gibi Breton'a nazlayacaklar. Ona hayatta bağırmayacaklar. Eğer ona bağırırsanız avı yarım bırakabilir. Çünkü çok hassas bir hayvan. Onu sadece sevmeniz, sevmeniz ona yetiyor.
İşte böyle zaman zaman kuşun oturup kalktığı yerlerde böyle hafif bir koku alıp ama tabii olmadığını anladığında hemen görevine devam ediyor. Gerçekten müthiş bir köpek. Yani boyundan beklenmeyen işler yapıyor sevgili seyirciler bu ara.
Atom karınca. <laughs>
Evet, az önce e, şu bölgede, Tina'nın kokuya düştüğü bölgede kısa bir fermasıyla bıldırcın kalktı ama herhalde görüntüleyemedik. <clears throat>
Gel, gel. Gel buraya. Gel, gel. Gel, buraya bak, gel. Gel.
Evet, e, yüksek otlar olduğu için biraz görüş alanı kısıtlanıyor.
Hadi gel.
Osman Bey maşallah bereketli geçiyor avınız.
Tina.
Şu an nerede? Evet, <laughs> son anda gördük.
Hadi getir, gel. Gel, bana getir. Ver. Hayır.
Evet, hayırlı olsun Osman Bey tekrar.
Ekinimiz biçilmemiş olduğu için biz girmiyoruz normalde. Ama kuşumuz düştü. Tina'yı buldurmaya çalışıyoruz.
Düşen kuşu da bu ekinlikte bulmak biraz zor gibi görünüyor.
Zor, evet. Tina gel kızım buraya. Bir de şu ileriye düşüyorduk. Erol'un bak.
Hadi. Erol'um biliyorsunuz, e, Tina ufak e, bir av köpeği olduğu için ekinlere fazla zarar vermiyor. Evet, kokuyu aldı. Hani kızım? Hani nerede?
Evet, şu an koku da sanırım.
Düşen bir kuşumuz onu arıyor. Hava kokusunu görüyor musun Erol? Hı.
Muhtemelen yaralıydı herhalde.
Evet, yürüdü.
Yürümüş olabilir.
Ama şu arabaya bakın, muhteşem. İki ayak üzerinde arıyor bakın. İki ayak üzerinde hava kokusu arıyor arkadaşlar. Böyle bir şey var mı? Seni ben yaradana kurban olurum, yaradana.
Av yapmasak da bu görüntü insanı mest ediyor. Burada yok mu bizim?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Evet Osman Bey, bıldırcın avını sonlandırdınız. Kısa ve öz oldu bence.
Ee, arkadaşlar saat altıda meraya girdik.
Ee,
Saat yedi. Bir saat kadar avlandık. Tabi bu bir saat avlanmanın içinde molalarımız da var. Şunu demek istiyorum. Yani bizler insanların düşündüğü kadar katil değiliz. Et, et içinde avlanmıyoruz. Ama tabi şunu inkar edemeyiz ki dünyada en tatlı şey bıldırcın etidir. Bugün üç fişekte üç tane kuşumuz Var sanıyorum ama iki kuş vurmuşuk. Bu da e, köpeğimin zevk yapması anlamına geliyor. Yeter, Allah bereket versin. Erol Bey şu anda e, çekebiliyor mu bilmiyorum. Sahil güvenlik helikopteri. Balıkçı arkadaşları denetlemeye çıkıyor. Ama bakın Breton yine durmuyor. Yine bir şeyler arıyor. Habire arıyor yani. Kendinden çok emin. Çok güzel bir av. Ben Erol kardeşime buradan çok çok teşekkür ediyorum. Beni bugün onurlandırdı. Tabii şimdi gidince de e, onun artı masrafları var arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Sigarasıydı, çorbasıydı, şuydu, buydu. Çizmelerimi ben size bugün göstermeyi unuttum. Bu çizmelerim benim Alaska'dan geldi. Şurada hakiki Derbey. Bu Alaska'nın meşhur markasıdır. Onu aldık. Güzel bir av oldu. Amazon Avcılar, Samsun Terme. Ben Osman Çalışkan. Herkese kucak dolu.